Selamünaleyküm sevgili izleyiciler. Bu programımızda sizlerle En'am suresinin meal ve tefsirini okuyacağız. yüz altmış beş ayet Mekke'de inmiştir. Rabbim yar ve yardımcımız olsun. Öğrenim döneminde de bizlere sabır ve metanet versin, zihin açıklığı versin, anlama ve kavram manalarını daha iyi hıfzettirsin. En'am suresinin nüzulu. Mushaf'taki sıralamada altıncı iniş sırasına göre elli beşinci suredir. Hicr suresinden sonra Saffat suresinden önce Mekke'de nazil olmuştur. Tamamına yakınının Mekke'de indiği hususunda ittifak vardır. Abdullah bin Ömer'e ulaşan bir rivayete göre Hazreti Peygamber şöyle buyurmuştur. En'am suresi bana toplu olarak indi. yetmiş bin melek tesbih ve hamd sözleriyle bu surenin inişine eşlik etti. Abdullah bin Abbas'tan aktarılan bir rivayette de Mekke'de bir defada indiği teyit edilmiştir. Ancak birkaç ayetinin Medine'de indiğine dair görüşler de vardır. Adı Hazreti Peygamber zamanından beri sadece El-En'am adıyla anılmıştır. Ayrıca Hazreti Ömer, Abdullah bin Abbas, Abdullah bin Mesud ve diğer bazı sahabilerin de aynı isimle andıkları bilinmektedir. Bu sebeple bütün musaflarda, tefsir, hadis kitapları ve diğer İslami kaynaklarda hep bu isimle kaydedilmiştir. Sözlükte enam, deve anlamına gelen, ayrıca sığır, koyun gibi bazı evcil hayvanlarla ceylan, geyik ve benzeri yabani hayvanlar ve Gafir, Mümin suresinde yetmiş dokuzuncu ayette geçen kimine binesiniz, kiminden yiyecek elde edesiniz diye sizin için hayvanları enam, yaratan Allah'tır mealindeki ayetten anlaşıldığına göre bazı binek hayvanları içinde kullanılan neam kelimesinin çoğulu olup bu surenin yüz otuz altı ve yüz otuz sekizinci, yüz otuz dokuz ve yüz kırk ikinci ayetlerinde altı defa tekrar edilmiştir. Söz konusu ayetlerde Arapların hayvanlarla ilgili bazı uygulamaları ve telakkileri anlatıldığı için sureye bu isim verilmiştir. Surenin konusu ağırlıklı olarak Allah'ın birliği, tevhid, ilim, irade, kudret, adalet gibi sıfatları, peygamberlik, vahiy, yeniden dirilme, müşrik ve inkarcı zümrelerin batıl inançlarının reddi, doğru inanca ulaşmanın yolları ve benzeri itikadi konulardır. Surede ayrıca Hazreti Peygamber'in şahsına ve risaletine yapılan itirazlar cevaplandırılmış, uğradıkları sıkıntılar yüzünden kaygıya ve üzüntüye kapılan Hazreti Peygamber ile arkadaşlarına teselli ve ümit verilmiştir.
Hazreti İbrahim'in aklıyla ve gözleriyle Allah'ın varlığı ve birliği hakkında kesin bilgi ve inanca ulaşmasını anlatan ayetler İslam alemlerinin, alimlerinin özellikle ilgisini çekmiştir. Ayrıca yüz elli bir ve yüz elli üçüncü ayetleri İslam ahlakının başta gelen kurallarını ihtiva etmektedir. Fazileti, faziletine ilişkin bazı rivayetler nakledilmiştir. Bu surenin inişine yetmiş bin meleğin eşlik ettiğini bildiren yukarıdaki hadis bunlardan biridir. Başka bir rivayette Hazreti Ömer'in En'am suresi Kur'an'ın seçkin surelerinden biridir dediği ve faziletini önemle vurguladığı, Hazreti Ali'nin de okuyan kimsenin Allah'ın rızasını kazanacağını ifade ettiği yolunda rivayetler vardır. Bismillahirrahmanirrahim. Meali, Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Hamd, gökleri ve yeri yaratan, karanlıkları ve ışığı var eden Allah'a mahsustur. Ama yine de kafir olanlar putları Rablerine eş tutuyorlar. Sizi bir çamurdan yaratan, sonra ölüm zamanını takdir eden ancak O'dur. Onun katında da bir ecel daha vardır. Siz hala şüphe ediyorsunuz. O göklerde ve yerde tek Allah'tır. Gizlinizi de açığınızı da bilir. Ne kazandığınızı da bilir. Evet. Giriş ve birinci bölümümüzü böylece tamamladık. İkinci bölümde görüşmek ümidiyle hoşça kalın.